Gazi İlkokulu'na gidiyorum 4B sınıfından. Öğretmenimiz böyle bir ödev verdi sağlık çalışanlarımız için. Sağlık çalışanları moral olarak yaptık bunu. İyice virüs çıkınca zaten daha zor oldu işleri. Hastalarla ilgileniyorlar. Çocuklarına hiç bakamıyor, ilgilenemiyorlar. Ailelerinden ve çocuklarından uzak kaldılar. Maske takmıyorlar. Mesela polislere mesela ceza yazarken karşı geliyorlar. Saygısızlık yapıyorlar. Bilerek maske takmıyorlar. Bu süreçte öğretmenlerimizin kıymetini çok anladık. Öğretmenlerimiz böyle proje verdiği için onlara çok teşekkür ediyorum.
Gazi İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Yaptığım projeden gayet mutluyum. Sağlık çalışanlarının emeğine değer vermiş oluyoruz. Bu proje ortadayken hiçbir okul imza atmamışken biz attık. Yani mutluyum. Okulumu özledim, arkadaşlarımı özledim, sıramı özledim, okulu ders işlemi özledim. Sağlık çalışanları evlerine, bizler okullarımıza dönmek istiyoruz.
Sağlık çalışanları için yazıyoruz. Onlara minnettarız. Bazı insanlar onlara şiddet gösteriyor. Kötü davranıyorlar. Herkesin kurallara uymasını isterim. Kurallara uymayanlara ceza vermelerini isterim. Maske takmalarını, sosyal mesafeyi korumalarını. Benim annem sağlık çalışanı. Biz bu hastalığı geçirmiştik hep beraber. Ben annem hastaneye gidince ben evde hep yalnız kalıyorum. Kendim derslerimi çalışıyorum. Herkesin bu salgına dikkatli olmasını ve evlerinde kalmasını istiyorum. Bir an önce de bitmesini istiyorum. Yasaklara uyun, evde kal Türkiye.
20-25 arkadaş sağlık çalışanlarına mektup yazıyoruz. Sağlık çalışanlarının önemini daha fazla biliyoruz. Her gün yeni yeni hayatlar kurtarmaya çalışıyorlar. Benim hedefim doktor olmak. Çünkü hasta olan insanların hayatını kurtarmak için Onları iyileştirebilmek için ülkemizin doktorlara ihtiyacı var.
Emine Kocay, Gazi İlkokulu'nda 4B sınıfından bize yazmış sağlık çalışanlarına. Değerli sağlık çalışanlarımıza, öncelikle şunu bilmenizi isteriz ki size karşı çok minnettarız ve bizim için yapmış olduğunuz fedakarlıkları unutmayacağız. Ben de siz gibi büyüyünce sağlık çalışanı olmak istiyorum. Sizler herkesin imdadına yetişiyor, hayatta kalmamız için gece gündüz uğraşıyorsunuz. Hatta bizim için evlerinize gidemiyorsunuz. Keşke herkes maske, mesafe ve hijyen kurallarına uysa da size daha fazla destek olmuş olsak. Bu salgını hep beraber yeneceğiz.
Nisanur Köse'den geldi bu da 4B sınıfından. Sağlık çalışanlarım merhaba. Ben Gazi İlkokulu'ndan Nisanur Köse 4B'ye gidiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bizim için o kadar uğraşıyorsunuz ki ama biz buna saygı göstermiyoruz. Sürekli dışarı çıkıyoruz. Her zaman maskemizi takmıyoruz. Oysa ki siz bizim iyiliğimizi düşünüyorsunuz. Siz 1-2 aydır ailenizi, çocuklarınızı göremiyorsunuz. Bizim için kendinizi feda ediyorsunuz. Ama insanlarımız bunu anlamıyorlar. Siz koronavirüse yakalananları kurtarmak için uykusuz kalıyorsunuz. Biz ise hiçbir şey yapmıyorlar diye bağırıp duruyoruz. Halbuki ben sizi o kadar çok seviyorum ki sizin hakkınız ödenmez. İyi ki varsınız sağlık çalışanları. Çok tatlı, teşekkürler.
Yetişkin hastalar ve yetişkin hasta yakınlarından görmediğimiz sözleri açıkçası çocuklardan duyduk. Açıkçası çoğu zaman kendimizi yalnız hissediyoruz bu konuda. Anlaşılmadığımızı düşünüyoruz. Tek başımıza uğraş verdiğimizi düşünüyoruz. Hastalık çünkü azalmıyor, artarak ilerliyor ve insanlara maske ve mesafe kurallarını hala öğretemedik. 8 aydır bununla uğraşmamıza rağmen ama 4. sınıf öğrencileri o yaşlarında bunları algılamışlar ve başka insanlara, büyüklere mesaj vermek için bize mektup, şiirler yazmışlar. Büyüklerin algılamayıp söyleyemediği şeyleri onlar söylediler bize. Onlara çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olsunlar. İnşallah büyüklere de bir mesaj olur. 8 aydır bu hastalıkla uğraşıyoruz ama yani neredeyse bir arpa boyu yol kat edemedik. Hastalık artık sanki hafife alınıyor. Ama keşke bir yolu olsa da insanların çektiği sıkıntıları onlara gösterebilsek. İnsanlar boğulma hissiyle burada yaşıyorlar. Ve taburcu edinceye kadar bu his devam ediyor. Ama insanlar sadece maske takarak yaşayacakları bir 10 dakikalık sıkıntıya gelemiyorlar ama burada hasta olduktan sonra o boğulma hissiyle yaşıyorlar. Tek istediğimiz bu yasaklara uyulması.
Çünkü hasta sayılarına baktığımızda hasta sayısı ve hastalık azalmıyor. Artarak devam ediyor ve biz kurallara uymazsak eğer artarak da devam edecek.
Oğlum 4B sınıfında, sınıf annesiyim. Öğretmenimizin ve çocuklarımızın aracılığıyla sağlık çalışanlarımıza selam olsun adı altında bir proje yaptı öğretmenimiz. Biz de onları desteklemek amaçlı buradayız. Çok güzel bir proje. Çocuklarımızın küçücük yüreklerinden kocaman sevgiler getirdik. Sağlık çalışanlarımızın değeri ödenmez. Fedakarca çalışıyorlar. Onlara sizlerin aracılığınızla çok teşekkür ediyoruz.
Sağlık Bakanlığımız ve Milli Eğitim Bakanlığımızın ortak bir çalışması vardı zaten. Ben bu çalışmayı çocuklara duyurduğum zaman çocuklar öğretmenim yazalım dediklerinde inanın öyle güzel şeyler söylüyorlar ki biz büyükler bu çocuklarımızın söyledikleri yanında mahcup oluyoruz. Keşke onların bu duyarlılığını biz büyükler de birazcık olsun yerine getirebilsek de bu salgının yayılmasını, bu salgının bu kadar insanın hayatına mal olmasını önleyebilsek.